Bu hafta gökyüzü bize zihinsel bir uyanış, sıra dışı farkındalıklar ve ani kararlar getirebilir. 25 Mayıs'ta Boğa burcunda gerçekleşecek olan Merkür-Uranüs kavuşumu haftanın en çarpıcı enerjisini oluşturuyor. Bu görünüm, düşünce yapımızda ani sıçramalar, beklenmedik haberler, teknolojiyle ilgili gelişmeler ve sıradışı fikirlerle karşılaşabileceğimizi gösteriyor. Özellikle finansal kararlar, güven temaları ve iletişim tarzımızda ani değişimlere açık bir zamandayız. 20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte iletişim, öğrenme, sosyalleşme ve bilgi alışverişi ön plana çıkıyor. Merak duygumuz artarken konuşmalar ve fikir alışverişleri hız kazanıyor. Ancak bilgi kalabalığı arasında dikkat dağınıklığı yaşanabilir. Ayın hafta boyunca küçülen fazla olması ise bize içsel gözlem için alan açıyor. Bu dönem geçmişi sindirmek, netleşmek ve zihinsel hazırlıklar yapmak için uygun. Yeni başlangıçlardan çok tamamlamalara ve içsel dengeye odaklanmak fayda sağlayacaktır. Gökyüzü bu hafta şöyle fısıldıyor. Zihnin özgürleştiğinde hayatın da dönüşür. Şimdi gelin bu güçlü haftanın burçlara etkilerine birlikte bakalım. Sevgili koçlar, bu hafta zihninizde şimşekler çakabilir. 25 Mayıs'ta gerçekleşecek olan Merkür-Uranüs kavuşumu, özellikle para, değerler ve özgüven temalarında ani farkındalıklar, sürpriz gelişmeler ve beklenmedik kararlar getirebilir. Yepyeni bir fikir, ani bir alışveriş ya da finansal bir konuda yön değişikliği mümkün. Ancak bu ani çıkışların uzun vadeli etkilerini iyi düşünmelisiniz. Haftanın başında Güneş'in İkizler Burcu'na geçişiyle iletişim enerjiniz yükseliyor. Zihinsel olarak daha aktif, meraklı ve konuşkan olabilirsiniz. Eğitim, kısa yolculuklar, yakın çevreyle ilişkiler hızlanıyor. Özellikle yazılı ya da sözlü ifade gücünüz dikkat çekebilir. Hafta boyunca ay küçülme fazında olacağı için enerjiyi daha çok içe yöneltmek, geçmişi toparlamak ve zihinsel hazırlık yapmak faydalı olabilir. Bu dönem yeni kararlar almak için değil, mevcut fikirlerin üzerinden geçmek için idealdir. Hafta sonuna doğru yaşanabilecek ani fark edişler sizi şaşırtabilir ama aynı zamanda farkındalıkla gelen bir özgürleşme de sunabilir. Gökyüzü sizi şöyle uyarıyor. Düşünce zincirlerini kırmak için önce onları fark etmelisin. Sevgili boğalar, bu hafta gökyüzü sizi merkezine alıyor. Çünkü haftanın en önemli görünümü Merkür'ün burcunuzda Uranüs ile kavuşması. Bu birleşim özellikle sizin için zihinsel bir devrim etkisi yaratabilir. Yeni bir fikrin kıvılcımı aniden parlayabilir, uzun süredir kararsız kaldığınız bir konuda birdenbire netlik kazanabilirsiniz. Beklenmedik konuşmalar, ani kararlar ve farklı bakış açıları hayatınıza yön verebilir. Finansal konularda sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Kendi değerinizle ilgili yeni bir farkındalık geliştirebilir, özgüveninizi tazeleyebilirsiniz. Ancak ani kararlar verirken bir adım geri çekilip düşünmekte fayda var. Uranüs aceleyle hareket ettirir ama Merkür detayları da görmek ister.
20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na geçişiyle birlikte odak maddi konulara, gelir gider dengesine ve sahip olduklarınıza kayıyor. Bu süreçte öz değerinizle ilgili sorgulamalar yapabilir, kendinize daha fazla yatırım yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Hafta boyunca ay küçülen fazda ilerliyor. Bu da sizi biraz daha içe dönebileceğiniz, geçmiş meseleleri gözden geçirebileceğiniz bir alana davet ediyor. Her ne kadar dış dünyada hareketlilik artsa da iç sesinize kulak vermek size yol gösterebilir. Sevgili ikizler, bu hafta sizin için özel bir geçişle başlıyor. 20 Mayıs'ta Güneş sizin burcunuza geçiyor. Yeni yaş döngünüz başlarken evren de size sahne senin diyor. Enerjiniz artıyor, kendinizi ifade etme gücünüz yükseliyor, görünür olmak istiyorsunuz. Hem ruhsal hem fiziksel olarak bir yenilenme ve canlanma dönemi başlıyor. Ancak bu hareketli enerjinin içinde 25 Mayıs'taki Merkür-Uranüs kavuşumu bilinç dışınızda çalışan temalara ışık tutuyor. Rüyalarınız, sezgileriniz ve içsel farkındalıklarınız çok yoğun olabilir. Bir anda gelen bir fikir, bir anlık içgörü hayatınızda önemli bir kilidi açabilir. Bu süreçte yalnız kalmak ya da kendi alanınızı korumak isteyebilirsiniz. Zihniniz arka planda çalışıyor. Ayın küçülen fazda ilerlemesi sizi yavaşlamaya ve geçmiş döngüleri kapatmaya teşvik ediyor. Yeni adımları Güneş'in sizin burcunuzda ilerlediği sonraki haftalara bırakmak daha doğru olabilir. Şimdilik bedeninize, zihninize ve kalbinize bakım yapma zamanı. Sevgili yengeçler, bu hafta içsel dünyanız oldukça hareketleniyor. 20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte bilinç dışınız, rüyalarınız ve içsel yönünüz canlanmaya başlıyor. Enerjiniz biraz daha içe çekilebilir, daha çok yalnız kalmak, kendinizi dinlemek, zihinsel dağınıklığı toparlamak isteyebilirsiniz. Haftanın en dikkat çekici gökyüzü olayı ise 25 Mayıs'ta Boğa burcunda gerçekleşen Merkür-Uranüs kavuşumu. Bu görünüm sizin sosyal çevrenizle ilgili alanınızı etkiliyor. Arkadaşlarınızla ani konuşmalar, sürpriz haberler ya da beklenmedik kararlar gündeme gelebilir. Uzun süredir zihninizde taşıdığınız bir düşünce sıra dışı bir bakış açısıyla birden netlik kazanabilir. Bu kavuşum aynı zamanda hedeflerinizi ve geleceğe dair planlarınızı sorgulamanıza neden olabilir. Yeni bir yön çizebilir, sıra dışı bir projeye dahil olabilirsiniz. Ay fazı bu hafta küçülen evrede olduğu için hayatı hızlandırmaktansa yavaşlayıp gözlem yapmak daha faydalı. Bitirmeye, sadeleştirmeye ve zihinsel boşluklar yaratmaya ihtiyacınız var. Sevgili aslanlar, bu hafta hedefleriniz, kariyeriniz ve sosyal görünürlüğünüz ön planda. 20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte iş çevreniz, toplumsal rolleriniz ve uzun vadeli planlarınızla ilgili konular hız kazanıyor. Sosyal çevreyle iletişim artarken fikirlerinizi daha rahat ifade edebilir, kendinizi görünür kılmak için uygun ortamlar bulabilirsiniz. Haftanın en dikkat çekici enerjisi ise 25 Mayıs'ta Boğa burcunda gerçekleşecek olan Merkür-Uranüs kavuşumu.
Bu birleşim sizin kariyer alanınızı etkiliyor. Beklenmedik bir gelişme, sürpriz bir teklif ya da aniden yön değiştirme ihtiyacı ortaya çıkabilir. Uzun süredir sabit giden bir konu bir anda değişebilir. Özellikle iş hayatınızda özgürleşme, farklı bir rota çizme arzusu artabilir. Hafta boyunca ay küçülen fazda ilerlediğinden enerjiniz daha çok tamamlamalara, son rötuşlara ve geçmişle hesaplaşmalara yönlenebilir. Kariyerle ilgili kararlar alırken ani tepkiler vermektense bu hafta olan biteni gözlemlemek ve kararları önümüzdeki haftaya bırakmak daha doğru olabilir. Sevgili Başaklar, bu hafta odak noktanız uzaklar, eğitimler, inançlar ve yaşam felsefeniz oluyor. 20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte kariyer hayatınızda hareketlenme başlıyor. Daha görünür olmak, kendinizi ifade etmek ve toplumsal hedeflerinizi gözden geçirmek için güçlü bir dönemdesiniz. 25 Mayıs'ta gerçekleşecek olan Merkür-Uranüs kavuşumu, uzaklar, yolculuklar ve yüksek öğrenim alanınızı etkiliyor. Ani bir seyahat planı, sürpriz bir başvuru ya da farklı bir eğitim gündeme gelebilir. Bu kavuşum sizi düşünce kalıplarınızı kırmaya, daha özgür ve sıra dışı bir bakış açısı geliştirmeye çağırıyor. Uzun zamandır sorguladığınız bazı zihinsel yapıların yerini daha modern bir bakış alabilir. Ay küçülen fazda ilerlediğinden özellikle zihinsel karmaşayı azaltmak, fazlalıklardan arınmak ve düşüncelerinizi sadeleştirmek bu hafta için oldukça faydalı olacaktır. Sevgili teraziler, bu hafta derin duygular, ortak kaynaklar ve içsel dönüşüm temaları ön planda. 20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte yaşam felsefenizi, geleceğe dair vizyonunuzu daha çok sorgulayabilirsiniz. Farklı düşüncelere ve insanlara açık olmak size iyi gelebilir. Haftanın en önemli görünümü olan Merkür-Uranüs kavuşumu sizi maddi paylaşımlar, borç alacak ilişkileri ya da ruhsal çözülmeler açısından etkiliyor. Ani gelişmeler yaşanabilir, içsel anlamda bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Bastırılmış duyguların yüzeye çıkması ya da çözülmek istenen meselelerde ani farkındalıklar yaşanabilir. Maddi konularda ani kararlar almadan önce detaylı düşünün. Ay fazının küçülen evrede olması size içsel temizlik ve duygusal toparlanma için güzel fırsatlar sunuyor. Arınmak, bırakmak, affetmek ve hafiflemek için destekleyici bir hafta. Sevgili akrepler, bu hafta ilişkilerde hareketlilik artıyor. 20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte ortaklıklar, paylaşımlar, derin bağlar ön plana çıkıyor. Karşılıklı alışverişlerinizde daha fazla iletişim ve açıklık arayabilirsiniz. 25 Mayıs'ta Merkür ile Uranüs Boğa burcunda kavuşuyor. Bu görünüm özellikle ikili ilişkiler alanınızda ani gelişmelere, sıra dışı konuşmalara ya da şaşırtıcı farkındalıklara işaret ediyor. Bir ilişkinin dinamiği değişebilir ya da hiç beklemediğiniz biriyle bağlantı kurabilirsiniz. Ancak ani kararlar almaktan çok bu farkındalığın nereye gittiğini gözlemlemek önemli. Ay küçülen fazda olduğu için ilişkilerde eski meseleleri sindirmek, tamamlamak ve duygusal olarak sadeleşmek size iyi gelecektir.
Sevgili yaylar, bu hafta günlük rutinleriniz, iş düzeniniz ve sağlığınız ön planda. Güneşin 20 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte ilişkiler, ortaklıklar ve sosyal bağlantılar daha görünür hale geliyor. Kendinizi başkalarının gözünden nasıl gördüğünüzle daha çok ilgilenebilirsiniz. Haftanın en çarpıcı görünümü olan Merkür-Uranüs kavuşumu gündelik yaşam alanınızda gerçekleşiyor. Rutinlerinizde ani değişiklikler, işte beklenmedik gelişmeler ya da sağlığınızla ilgili farkındalıklar gündeme gelebilir. Teknolojiyle ilgili konular iş hayatınıza entegre olabilir. Bu kavuşum günlük yaşamda daha esnek ve yenilikçi olmanızı teşvik ediyor. Ayın küçülme fazı, tempolu geçen bu dönemde arada bir durup nefes almayı ve zihinsel olarak sadeleşmeyi öneriyor. Sevgili Oğlaklar, bu hafta yaratıcı projeler, hobiler ve aşk hayatınız gündemde. 20 Mayıs itibariyle Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte iş ortamınızda ve günlük hayatınızda bir hızlanma başlayabilir. Detaylara odaklanabilir, yeni bir düzene geçme isteği duyabilirsiniz. 25 Mayıs'ta Merkür ve Uranüs Boğa burcunda kavuşuyor. Bu görünüm sizin için yaratıcı alanlarda bir zihinsel sıçrama anlamına gelebilir. Sanatsal çalışmalar, çocuklarla ilgili gelişmeler ya da aşk hayatınızda sürprizli olaylar yaşanabilir. Kendinizi ifade etme biçiminizde ani bir değişim olabilir. Ay fazı küçülme evresinde olduğu için sonuca yaklaşan işlerinizi toparlamak ve enerji kaçaklarını tespit etmek adına içe dönük çalışmak bu hafta size büyük fayda sağlar. Sevgili kovalar, bu hafta odağınız ev, aile ve içsel huzur alanlarında. 20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte aşk hayatınız, yaratıcılığınız ve keyif alanlarınız daha çok ön plana çıkıyor. İçinizdeki çocuğu besleyecek şeylere yönelme ihtiyacınız artabilir. Haftanın önemli gökyüzü olayı 25 Mayıs'taki Merkür-Uranüs kavuşumu ev ve yuva alanınızda gerçekleşiyor. Aileyle ilgili beklenmedik bir konuşma, yer değişikliği fikri ya da ev düzeninizde ani bir karar gündeme gelebilir. Teknolojiyle ilgili konular ev yaşantınıza entegre olabilir. Bu görünüm aynı zamanda içsel düzeyde ani bir farkındalık, bir aydınlanma da getirebilir. Ay küçülme fazındayken duygusal olarak geçmişi sindirmek, aileyle eski meseleleri konuşmak için uygun bir haftadasınız. Sevgili balıklar, bu hafta iletişim trafiğiniz artıyor. 20 Mayıs'ta Güneş'in İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte ailevi meseleler, ev düzeni ve içsel güvenlik alanınızda hareketlilik başlayabilir. Bu süreçte zihinsel olarak dağılmaya açık olsanız da sizi güvende hissettirecek bir alan yaratmanız çok önemli. 25 Mayıs'ta Merkür ve Uranüs'ün kavuşumu sizin iletişim evinizde gerçekleşiyor. Bu görünüm, sürpriz haberler, ani kararlar, sıra dışı görüşmeler ve ani farkındalıklar getirebilir. Yakın çevrenizle ilgili şaşırtıcı gelişmeler olabilir. Teknolojiyle ilgili konularda yeni adımlar atabilir ya da sosyal medya üzerinden dikkat çekici fikirlerle öne çıkabilirsiniz. Ayın küçülen fazda olması, zihinsel temizlik yapmak, kafa karışıklığını azaltmak ve sessiz alanlar yaratmak için size güçlü bir destek sunuyor.
Bu haftanın gökyüzü bize düşünce kalıplarımızı sorgulama, zihinsel sınırlarımızı aşma ve içsel sesimizi yeniden duyma fırsatı sunuyor. Merkür ve Uranüs'ün kavuşumu hepimize şu soruyu hatırlatıyor. Gerçekten ne düşünüyorum ve artık neyi farklı yapmalıyım? Ay küçülme fazındayken hayatın sesini biraz kısmak, kalbin ve zihnin fısıltılarını duymak her zamankinden daha kıymetli. Her şeyin netleştiği değil ama sadeleştiği bir haftadayız. Eğer bu haftalık burç yorumları sana yol gösterdiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Kendi burcuna ya da yükselen burcuna dair en çok hangi kısım sana hitap etti, yorumlara yazmanı çok isterim. Önümüzdeki hafta yeni enerjilerle yeniden görüşmek üzere. Kendine iyi bak ve gökyüzüyle kal.